Ses deneme 1 2. Ses geliyor mu? Nasıl? Çok mu bağırıyorum? Aşağı yukarı alayım mı mikrofonu? Genelde bağırıyorum çünkü. Normal sesim konuşurken normalde. Tamam. Tolga böyle iyi mi? Ne diyorsun? Birman böyle başlayalım sonra arabanın Ses 1 2 3 deneme Inster video, hoş geldiniz YouTube. Herkese merhabalar. Hyundai Uçar Plaza'ya ve aynı zamanda da Uçar Otomotiv YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlıyız. Çünkü sizler için Inster'ın tanıtımını yapıyoruz ve müsaadenizle de arabadan inmem lazım. Çünkü yine ufak kompakt bir araç için benim gibi heybetli bir arkadaşı seçmişler bu arabayı tanıtma uğruna. Buradan da Birman'a teşekkür ediyorum tekrardan beni seçtiği için. Efendim sonunda geldi. Önce şöyle bir sizi 2-3 saniye baş başa bırakayım ne düşünüyorsunuz diye. Gördüğünüz üzere çok güzel duruyor. Biz çok beğendik. Yeni geldi. Ufak böyle birazcık inceleme fırsatımız oldu. Fakat her zamanki gibi yine biz sizlerle samimi, doğaçlama bir video çekmek istedik. O yüzden de bugün için yüksek müsaadenizle Inster'ı sizlere tanıtalım. Bildiğiniz üzere kompakt bir SUV tasarladı Hyundai. 49 kW bir bataryamız var ve yaklaşık olarak da 360 kilometre bir menzil sunmaktadır. Ki zaten birazdan aracın içine girip aracı da çalıştırdığımda hepsini detaylı olarak sizlere anlatacağım. Ön tarafa bakarsak ben farları çok beğendim açıkçası. Mükemmel gözüküyor. Yine açacağız, çalıştıracağız aracımızı, o zaman da göreceksiniz zaten. Hava kapakçıklarımız hemen aşağıda. Bataryamız ısındığında hava kapakçıklarımız otomatik olarak açılıp yine bildiğiniz üzere, çok da bağırmamaya çalışıyorum. Bugün showroom epey kalabalık. Elimden geldiğince konuşmaya çalışacağım sizler için. Hava kapakçıkları açılır. Biliyorsunuz zaten bataryamız soğuduktan sonra tekrar hava kapakçıkları kapanır. Yan tarafa gelecek olursak yine aynalarımızda mükemmel bir detay düşünmüş Hyundai. Sol sinyal verdiğimizde veya dörtleri yaktığımızda buradaki ufak ışıklar bize yol gösteriyor. Ben çok beğendim. Yine aynı tarafta o şekilde diğer ayna tarafı konuşamadım. <laughs> Yo yo, kesersin kurguda. Devam edeceğim aynalarda. <laughs> Aynalarda zaten çok güzel bir detay düşünmüşler yine dizaynda. Işıklandırmayla sola sinyal verdiğimizde bu ışıklar yanıyor. Sağa sinyal verdiğimizde de yine aynı şekilde diğer tarafta da ışıklar yanıyor. Yine her aracımızda geldiği gibi radarımızda Inster'ın önünde zaten şerit takip sistemi, ön çarpışma önleyici de bu aracımızda geliyor. Aynı zamanda da tekrar aynalara geri dönecek olursam da aracı kilitlediğimizde otomatik katlanabilir aynalarımız da bu aracımızda mevcut. Advanced paket olarak geldi. Bir de bir cross paket olarak gelecek. O da geldiği zaman sizlerle birlikte inceleme fırsatı buluruz efendim inşallah. 17 inçlik çok güzel alaşım jantlarımız var. Yine Inster'ın dizaynında da aerodinamiğe çok önem verilmiş. Elektrikli araç aerodinamiğine çok önem verilmiş. Yani diğer markaların yaptığı gibi işte benim bir aracım var, ona ben elektrik motoru koyayım değil. Gerçekten uzun yolda özellikle sarsma yapmadığına dair bilgiler ben şahsım adına aldım. Bunları da sizlere iletmekten memnuniyet duyarım. Şu müsaadenizle önce bir de bagaja bakalım. İçerisine sonra geleceğim.
Bagajı açtığımızda yine ufak bir bagaj bizi karşılıyor burada da. Bütün koltukları yatırdığımızda ise 1096 litrelik bir bagaj kapasitesine sahip oluyoruz. Ben çok beğendim. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara lütfen yazın. Konuşalım birlikte. Zaten arka park sensörlerini artık söylemek istemiyorum. Tüm araçlarımızda geliyor bildiğiniz üzere. Şöyle müsaadenizle de bagajımı kapatacağım. Arka dizaynı da ben açıkçası çok beğendim. Kapı kolunda burada yer kaplamasın diye şöyle yukarı koymuşlar. O da bizim çok hoşumuza gitti. Zaten arka koltuklarda ön tarafa ben oturduğum için şu an biliyorsunuz boyum 2 metre. O yüzden koltuk en arkaya geldi. Başka bir kanaldan aldığım bir bilgi, Avrupa kanalı diyelim. Orada da 493 kilometre bir şehir içi menzil alan bir arkadaşım var. Bu arabayı kendisi kullanıyor şu anda. Avrupa'da, yurt dışında çok fazla detay vermeyeceğim. İki tane güzellik söyleyeceğim şimdi. Birincisi yüksekliğimiz konu aracımızla aynı. İkincisi ise aks mesafemiz i20 ve B10'la aynı. Ve bence bu kadar kompakt güzel bir araba için bu inanılmaz bir detay. Çok hoşumuza gitti. Şurada müsait biri varsa da danışmanlarımızdan da fikir almak istiyorum bu arada. Kimse müsait değil galiba. Meltem Hanım müsait mi acaba? Ama Meltem Hanım'ı yakaladık. Çünkü geçen videomuzda showroom videosu yaptık, hatırlıyorsunuz. <laughs> Meltem Hanım'ın misafirleri vardı. Hoş geldiniz, nasılsınız? Çok özür diliyorum. 2 saniye Meltem Hanım'ı çalabilir miyim sizden?
Tabii biz işimizi hallettik zaten, değil mi? Kaporayı aldık. Şimdi değil, biraz daha.
<laughs> Öyle mi? Tamam. Meltem Hanım çok ufak. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. Inster'la ilgili düşüncelerinizi rica edebilir miyim?
Değil mi istersen? Evet. Bu segmentte kilometresi şu an çok iyi. Onun dışında sunroof bence bu segmente göre çok iyi.
<laughs> Sağ olun Meltem Hanım. Birman'a da soralım ya. Birman hep bizim videolarda var. Birman, Tolga Bey, şu düşüncelerinizi bir alalım mı Inster'la için?
Çok tuhaf ya, çok farklıymış ha.
Beğendiniz mi?
Bayağı beğendim, güzel ya. Rengi ne bunun?
Bu elegan sarı diye geçiyor. Lansman rengimiz.
Beyazı da gösterdik mi?
Beyaz da burada.
Ben beyaz ya, ben beyaz.
Sen beyazcı mısın?
Aynen. Sen sarıyı anlat, ben beyazdayım.
O zaman belki bir test sürüşü yapar mıyız birlikte?
Bence söz verelim.
Test sürüşü aracımız geldiğinde <laughs> ilk sıraya.
Yapalım, çok istiyorum. Yaz beni. <laughs> Yaz beni.
O zaman buradan sizlere söz verelim efendim. Test sürücü aracımız yakında gelecek. Onun da yine Tolga ile birlikte her zamanki gibi samimi bir sohbetle test sürüşüne çıkarız diyoruz Inster'la. Dışarıda zaten çoğu şeyi anlattım. Yani bizim için önemli detayları anlattığıma inanıyorum. Böyle çok fazla da o bu detaya girerek kimseyi de sıkmak istemiyorum. Çünkü asıl önemli detayları zaten söyledim. O da işte şehir içi menzili olsun. Şehir dışı menzili henüz bilmiyoruz. Fakat şöyle bir arabanın içine ufaktan girip bakalım. Zaten çoğu araçta da artık anahtarsız girişimiz mevcut. Anahtar cebimizde olduğu sürece aracımıza geçebiliyoruz. Şöyle yönetmenim içeriği göstersin. Yönetmenime de kapısını açalım. İçeriden biraz anlatım yapalım. İşte biliyorsunuz ben normal boyutlarda bir insan olmadığım için koltuğum da en geride. Bu arabanın anahtarı nerede? Araba anahtarı yok. Buraya koyduğuma yemin edebilirim. <laughs> Cebimde mi yoksa? Tolga, anahtar sende mi? Arabanın anahtarı nerede? Selende mi? Evet, oradaymış. Dedim galiba kaybettim anahtarı. <laughs> Bir şey oldum yani. <laughs> Üstünde yazıyor Elegant Sarı Inster diye. Anahtarımız da şu şekilde güzel bir anahtar yapmış her zamanki gibi Hyundai. Zaten anahtarsız çalıştırmayı biliyoruz. Anahtar cebimizde veya çantamızda olduğu sürece, arabaya da yakın olduğumuz sürece elimizi kapı koluna koyarak kapımızı açabilir. Aracımıza bindiğimizde de buradaki tuşumuza basarak aracımızı çalıştırabiliyoruz. Bu sefer kaybetmeyeyim, anahtarı cebime koyacağım. En sevdiğim detay Hyundai araçlarında, özellikle elektrikli araçlarda, yine diğer markalar yapıyor. Her marka çok güzel araba yapıyor. Hiçbir sorunumuz yok. Fakat şu klimanın burada olması, sadece her şeyin bir tablette olmaması benim her zaman hoşuma giden bir detaydır ki müşterilerimizden de aldığımız geri bildirimde hep bu yönde oldu. Yani iyi ki bu tuşlar, iyi ki bu klima burada dijital, iyi ki ekranda değil gibi yorumları biz her zaman müşterilerimizden zaten aldık. Şimdi geldim. %96 bir batarya mevcut şu anda. 319 kilometre bir menzil yaparım diyor. Tabii şehir içinde bu artabilir. Kışın düşebilir. DC şarj ederken de aracımızı %10'dan %80'e 30 dakikada şarj edildiği söylendi bana. Tabii bu o saniye o DC şarj ünitesine kaç araç bağlı veya o nasıl bir akım alıyoruz şeklinde bu 5 dakika belki 10 dakika değişebiliyor ki o da çok da büyük, yani çok da mühim olacağını düşünmüyorum açıkçası. Onun dışında her zamanki gibi şerit takip sistemimiz aracımızda mevcut. Sürüş modlarımız yine aynı şekilde mevcut. Spor modumuz, kar modumuz, ekonomik modumuz ve normal mod olacak şekilde aracımızda sürüş modlarımız var. Direksiyon, yani vitesimiz direksiyona entegre edilmiş. Bu da benim çok hoşuma gitti açıkçası. Tucson'larımızda da var bu özellik biliyorsunuz. Aracımız arka kamerasıyla gelmektedir her zamanki gibi. Arka park sensörleri ve ön park sensörlerimiz de Inster Advanced paket aracımızda mevcut. Dijital klima yine benim çok hoşuma giden bir özellik. Her şeyi buradan kontrol edebilme benim şahsım adına konuşacak olursam çok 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 hoşuma giden bir özellik bu araçlarda. Hemen zaten buraya baktığımızda da yine mesela en yakındaki şarj istasyonunu bana 400 metre sonra varmış bir yer. Onun dışında yine hepsini göstereceğini ben düşünüyorum zaten. Uzun yola giderken de planlamanızı o şekilde yaparsınız. Hemen gözüme çarpan ufak bir detayı da söyleyeceğim. USB ve Type-C girişlerimiz de mevcut. Yine aynı şekilde 180 watt girişimiz de bu aracımızda var. Bu detaylar da güzel. Buraya yanınıza biri oturduğunda telefonunu koyabilir. Ben bu araç sahibi olsaydım cüzdanımı falan buraya koyabilirdim. Telefonumu yine aynı şekilde. Onlar güzel detay olmuş. Buradan bu tarafa geçmek süper bir detay. Bu koltukların da komple geriye attığını biliyorsunuz zaten. Yine bu segmentte gelen en uygun fiyatlı sunrooflu aracımızı da söylemeden geçmeyelim efendim. Ben çok beğendim. Çok şaşırtıcı derecede beğendim yani. Bu kadar beklentilerimin çok üstüne çıktı. Bravo Hyundai. Bu markayı bir kez daha sevdirdi bize. Teşekkür ediyoruz. Detaylı bilgi için 216 422 30 41 numaradan bize ulaşmayı unutmayın lütfen. Yine benim şahsım adına kayıtlı bir WhatsApp hattımız da var. Hala ezberlemedim. Şuradan bakıp söyleyeceğim size hemen. 552 034 46 99 numaradan da bana ulaşabilirsiniz. Onu da WhatsApp'tan fiyat bilgisi, test sürüşü, randevu hepsi için bizlere ulaşabilirsiniz efendim. Tekrardan teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hemen ufak bir Ferhat Bey'i bir sıkıştıralım. Bakayım ne düşünüyor bu arabayla alakalı. Ferhat Bey, Inster'ımız geldi. Ferhat Bey, Ferhat Evcimen satış şefimiz. Ne düşünüyorsunuz efendim Inster'la alakalı?
Inster çok güzel bir ürün. Gerek önden bakışta gülen yüzü, içerideki teknolojik özellikleriyle öncelikle jantları çok güzel olmuş arabanın.
Ben de çok beğendim. Ben de çok beğendim.
Yani kalkan mı desem, kılıç mı desem gerçekten arabanın tasarımı ve dıştan ve içten özellikleri çok güzel. Showroom'umuza bekliyoruz efendim tüm müşterilerimizi.
Teşekkür ediyoruz Ferhat Bey.
Sağ olun.
Efendim çok teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz, dinlediğiniz için. Yine başka bir sorunuz olursa verdiğim numaralardan lütfen bizlere ulaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.